Arabanın her yerini temizledim efendim.
Güzel. Şimdi bir telefon kulübesinden polise ihbarda bulunup ortadan kaybol.
Komiserim. Bir ihbar var. Orman yolunda sahipsiz bir araba bulunmuş. Ekipler gidip bakmış. Sizin de gelmeniz gerekiyor.
Neden oğlum?
Arabada sizin adınıza bırakılmış bir zarf bulmuş arkadaşlar.
Amir geldi. Sen Hilmi'nin yanına geç.
Zarf nerede?
Buyurun amirim.
İlyas, arka koltukta laptop var, getirsene.
Emredersiniz. Buyurun komiserim.
Tutsana şunu. Arabayı hemen incelemeye al. Al şunu arkaya koy.
Tamamdır amirim.
Arkadaşlar aracı incelemeye alıyoruz. Hiçbir yerine dokunmuyorsunuz. Selçuk komiserim.
Söyle.
Bildiğiniz gibi araba Melisa Gerçek adına kayıtlı. Bunlar da arabadan alınan parmak izi sonuçları.
Nasıl ya? Yürü gidip alalım şunu.
Sizce doğru mu komiserim? Sizce Leyla'ya çarpıp kaçan o mu?
Anlayacağız İlyas. Anlayacağız. Acele etme.
Oğlum sen ne söylediğinin farkında mısın? Ne demek okulu bırakıyorum? Ha?
Bıraktım dedim ya anne. Bir daha gitmeyeceğim okula.
Oğlum gideceksin. İlk önce okulunu bitireceksin. Sonra da çok güzel bir üniversite kazanacaksın. İşte o zaman bu hayattan ve babandan kurtulacaksın.
Anne. Seni bırakıp gitmeyeceğimi biliyorsun. Birlikte...
Kanat lütfen. Lütfen. Biz birini mi bekliyorduk?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk Suna teyzeciğim. Nasıl oldun?
İyiyim. Ne oldu?
İyi o zaman ben sizi yalnız bırakayım. Rahat rahat konuşun. Hoş geldiniz.
Kanat okula gitmemiz lazım. Dün çok kötü şeyler oldu.
Okula mı?
Ha, hadi Kanat, acele etmeliyiz. Emin ol bizim için önemli olduğu kadar senin için de önemli. Okuldaki mekanı temizlememiz lazım.
Hadi anlatsanız artık. Neden okuldaki mekanı temizleyeceğiz?
Bilmediğin o kadar şey oldu ki. Anlatıyorum hemen. Bir, Fikret okuldan ayrıldı.
Neden?
Nedenini boş ver. İki, Bekir'in abisi Halil var ya, kazayla ilgili babamı tehdit etmiş.
Ziya Hoca'nın Melisa'nın arabasıyla okula giriş görüntülerini çekmiş. Polise veririm diye tehdit edip para tırtıklıyormuş.
Allah kahretsin.
Ama daha da garibi ne biliyor musun? Adam elimde öyle bir görüntü yok dedi.
Nasıl? Bir de adamın yanına mı gittiniz?
Ufak bir oyun yaptık ama hiçbir şey yaramadı zaten.
Kanat neler döndüğünü öğrenmemiz lazım. Kim yalan söylüyor bulmalıyız. Halil mi yalan söylüyor yoksa müdür mü? Ama daha fazla vakit kaybetmeden geride bıraktığımız izleri silmemiz lazım.
Hadi hadi hadi.
Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
Buradasın hala.
Fikret Hoca ile konuşmaya geldim kaydımı sildirmek için.
Şimdi benim birine bakmam lazım.
Kanat Günay. Leyla Ertener'in vurkaç olayının baş şüphelisi olarak bizimle emniyete geliyorsun. Gidelim.
Bir saniye, bir saniye. Ben bir şey yapmadım. Ne şüphelisi, ne karakolu.
Bunları merkezde konuşuruz evlat. Burası yeri değil.
Böyle kafanıza göre okula girip kimseye götüremezsiniz.
Siz bizi galiba disiplin kurulunuzla karıştırdınız küçük hanım. Karşınızdakilerin polis olduğunu unutmayın. Ayrıca siz de bizimle geliyorsunuz. Sizin de ifadenizi alacağız.
Neden? Ben mi? Hocam?
Melisa, sakin ol kızım. Memur beyler görevlerini yerine getiriyorlar. Zorluk çıkartmayalım.
Babamı...
Ben Süleyman Bey'e hemen haber vereceğim. Korkma.
Halledeceğim Melisa.
Selçuk abi. Abi ne oluyor? Niye alıyorsunuz onları?
Sonra Ekim. Şimdi değil.
Çocuklar dağılın. Herkes sınıflarına.
Hadi gidelim Ekim yüzünden. Hadi gidelim. Hadi, hadi.
Ekim! Bütün bunlar senin başının altından çıkıyor değil mi?
Bana aptal numarası yapma. İstediğin şey bu değil miydi?
Anlamadım.
Daha önce de gittin Kanat'ın evine polis yolladın. Yine sen kafandan bir şeyler uydurup ihbar etmişsindir.
Leyla bak, benim bir ilgim yok.
Ya neyle ilgin yok ya? Kanat'la mı ilgin yok, kazayla mı ilgin yok? Daha çok ilgisi olan kimseyi göremiyorum ben nedense. Böyle her şeyi yapıp edip ondan sonra masummuş gibi karşımda durmana katlanamıyorum artık.
Leyla yeter, ne yapıyorsun sen, bu sinir ne ya? Tam kızgınsın Ekim'e de bu nefes eder gibi tavırların sebebi ne Allah aşkına?
Bu Ayşe, git arkadaşına sor.
Kızım bari sen anlat ne olur ya Ekim.
Umarım dediğin gibi kaydını sildirmeye gidiyorsundur.
Leyla kendine gel. Ya kayıt sildirmek ne demek, iyice abarttın.
Ya sus Ayşe sen de. Kendi söyledin, ne dediyse gitsin onu yapsın o zaman.
Ne istemiştin Ekim?
Ee, ben okuldan kaydımı aldıracaktım.
Kim ne düşünürse düşünsün. Umurumda değil. Yeter ki sen bana inan. Ben masumum.
Kaydını mı aldıracaksın? Emin misin Ekim? Bak bursun yanacak biliyorsun değil mi?
Tüm bu olanlar gerçek mi ya? Çok garip.
Efendim? Bana mı söyledin?
Yok hayır.
İşlem onayı için müdür beyi aramam lazım.
Gerçekten masumsun ya. E, yok yok lütfen aramayın. Ee, vazgeçtim ben. Bu yaşananlar da aramızda kalırsa çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın vaktinizi de aldım. Kolay gelsin.
Ozan oğlum, müdürün odasına böyle girilir mi hiç?
Fikret Hocam ne oluyor? Melisa'yı polisler götürdü. Ne bu ya?
Sakin, sakin ol.
Hocam nasıl sakin olayım? Melisa'yı götürdüler. Siz Süleyman amcayı aradınız mı?
Tamam sakin, sıkıntı yok. Her şey kontrolümüz altında. Melisa'ya hiçbir şey olmayacak.
Anlamadım.
Bütün bu olan biten aslında Süleyman Bey'le benim bir planımız.
Plan mı? Melisa şu anda polis aracında ifadesi alınmaya götürülüyor ve siz bana sakin olun mu diyorsunuz? Bu nasıl plan böyle Fikret Hocam?
Sakin. Melisa sadece ifade verecek. Asıl şüpheli Kanat.
İyi de Kanat o gün bizim yanımızda bile değildi.
Sen söylemedin mi Kanat Aziz için her şeyi, hatta ölümü bile göze alır diye?
Evet dedim ama...
Aması maması yok. Kanat Aziz için susacak. Hatta gerekirse suçu üstlenecek. Sen de şimdi git şu yüzünü gözünü bir yıka. Çünkü bu halde yüz metreden suçlu benim diye bağırıyorsun. Melisa için de endişelenme. Birazdan Süleyman Bey yanında olacak. Hadi. Süleyman Bey,
Efendim Fikret.
karakola doğru yola çıktılar.
Güzel. Ben de yoldayım.
Siz Rıza Bey'in durumuyla ilgili bilgi alabildiniz mi?
Doktoruyla konuştum. Tedavisi bir süre daha devam edecekmiş. Hı, dolayısıyla ayağımıza dolanamayacak.
Harika. Kanat'ı kurban etmek için çok güzel bir zamanlama.
Öyle oldu. Aferin Fikret.
Leyla Ertener'in Burkaç olayındaki maluliyete sebep verme şüphesiyle buradasın. Anlat bakayım.
Ne anlatmam gerekiyor?
Şöyle yapalım. Ben sorayım, sen cevap ver. Öyle ilerleyelim. otuz dört U J doksan dört kırk iki plakalı araç tanıdık geliyor mu sana?
Melisa'nın arabası.
En son ne zaman kullandın bu arabayı?
Hiçbir zaman.
O gün Kanat arabayı benden istedi. Ben de verdim. Sonra garaja bıraktı. Bir daha da kullanmadım.
Hiç kullanmadın yani.
Bir tane arabam yok.
Bu maske hakkında ne düşünüyorsun?
Bakın ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu olayla uzaktan yakından alakam yok.
Öyle mi Kanat? Hatırlarsan bu maskenin senin dolabında olduğu ihbarı gelmişti bana. Üstünden çok geçmedi. Şimdi her şeyi anlat bana.
Anlatacak bir şey yok. Söyledim ya size. Hepsi Ekim denen şizofrenin başının altından çıkıyor. Siz de onun gazına geliyorsunuz.
Tamam. O zaman bu okuldaki sinema gösterimiyle ilgili ne diyeceksin? Hepiniz yakalanmışsınız gibi tepki vermişsiniz. Neden? Madem suçsuzsunuz, niye korktunuz?
Korkmadım. Sinirlendim. Sinema gösterisi birinin Ekim'le olan fotoğraflarımı yaymak için kullandığı tezgahtı. Bu kadar yeter memur bey. Başka bir şey yoksa gidebilir miyim?
Gidemezsin.
Neden?
Bak Kanat, sana itiraf etmen için bir şans verdim ama sen bunu kullanmadın. Leyla'ya vurup kaçan arabada senin parmak izlerin var.
Nasıl?
Bir dakika, bir dakika. Bu hiçbir şey kanıtlamaz ki. Müvekkilim o arabayı hiç kullanmadığını söyledi. Binmedim demedi ki. Eminim o araçta onlarca kişinin parmak izi vardır.
Kanat'ın parmak izleri arabanın her yerinde. Ama ne hikmetse ki yoğunlukla şoför koltuğunun olduğu kapıda.
Komiserim, bu müvekkilim tam bir centilmen olduğu için olabilir mi acaba? Ayrıca Melisa'nın Kanat Bey'in kız arkadaşı. Bu çok doğal değil mi? Ya gerçekten bunun için mi bizi buraya kadar yordunuz? Neyse, başka bir sorunuz yoksa biz artık müsaadenizi isteyelim.
Ben anlamadım. Bir bana mı tuhaf geliyor Kanat'ın böyle birdenbire suçlanması?
Ya Kanat ya da değil Ekim. Adaletin yerini bulması lazım. Suçlu cezasını çekecek. Ayrıca Leyla ile senin de sorununu çözeceğiz.
Aynen öyle ya. Hatta ben ne yapayım biliyor musun? Gideyim Leyla'yı bulayım, getireyim buraya. Konuşalım abi, nedir yani?
Evet.
Kim attı lan onu?
Ben attım. Yo, ben attım.
Ne alakası var oğlum ya? Ben attım.
Upsi. Ben atmışım meğersem.
Öyle mi? Ozancığım, bir de yüzüm dönükken atabilir misin?
Varoşova'mız bugün cesaret hapı yutmuş galiba. Ama hatırlatayım bro, biz sana daha fenalarını da yaptık.
Diyelim ki bugün cesaret hapı yuttum. Bro.
Ne diyorsun lan sen? Ha?
İstersen birazcık dikkat et hareketlerine. Kankin gibi gelip seni de almasınlar bir ara. Olur mu?
Ne yapacaksın? Kanat'la Melisa'yı ihbar ettiğin gibi beni de mi ihbar edeceksin?
Bilemiyorum. Bilemiyorum Ozancığım.
Ne yapıyorsun ya? Ha? Çek şu elini yeter. Yeter. Çek dedim. Ne istiyorsunuz ya siz bizden?
Tepkimizi koyuyoruz ne? Ne var? Arkadaşlarımızı götürdüler. Sessiz mi kalalım?
Bak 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 Ekim. Ne diyor duydun mu? Ulan karaktersizler. Bu kızla bizim soyunma odasında ağız neredeydiniz lan? Oğlum o zaman ne yapıyordunuz, şimdi ne yapıyorsunuz lan? Lan azıcık insan olun insan. Bak beni anlamıyorsanız gerçektense kendime şöyle anlatayım. Bekir! Ne lan Bekir? Ha? Lan oğlum bırak şunu. İnsan olun insan. İnsan olun. Ceyda. Çok özür dilerim aşkım. Bu gerçekten isterim.
Bırak, uzak dur benden.
Ceyda sana yapmak istemedim. Beni dinler misin Ceyda?
Ne yapıyordun sen orada? Ne odalaşmalar? Benimle birliktesin diye özgüvenin mi arttı senin?
Bu ne demek Ceyda? Ne biçim konuşuyorsun ya? Kendileri git sor inanmıyorsan bana saldırdılar. Ben de cevaplarını verdim.
Kendini ve kız arkadaşını herkesin önünde küçük düşürerek mi ders vereceksin Bekir?
Yok Ceyda ne alakası var kızım? Bak sen beni tanımıyor musun ya? En başından beri yaptıkları söyledikleri her şeyi alttan aldım, sindirdim, hiçbir şey demedim. Öyle değil mi Ceyda? Güldüm geçtim hepsini ama yeter artık. Ben de dayanamıyorum anladın mı? Yetti bana daha yani.
Ben de o hayatla dalga geçen çocuktan etkilenmiştim. O yüzden görmemiştim aramızdaki uçurumları. Meğersem sen de onlara dönüşmüşsün ve artık çok net bir şekilde görebiliyorum.
Ceyda, beklesene bir tam konuşalım şunu Ceyda.
Ne oldu? Bizi içeri tıktıramadı, şimdi başka planlarda mı sıra? Ne o? Bir sustun. Ben anlamıyorum ya. Sizin oralarda bir erkeği elde edemeyince içeri mi attırmak gerekiyor? Benim olmazsa kimsenin olmasın kafası mı bu? Nedir? Bu kadar mı zavallısınız?
Ben kimseyi şikayet etmedim. Bekir'le Ayşe de etmedi. Ama suçlu kimse bulunması için elimden geleni yapacağım.
Melisa tamam, hadi yeter. Yeter hadi.
İyiyim ben.
Anlamadım.
Buraya geldiğine göre beni merak ettin.
Yansın.
Doğru tabii ki. Sen de bana inanıyorsun. İnanmasan burada olmazdın.
Sorun benim inanıp inanmamam değil Kanat. Ve seni buraya getiren de, Leyla'yı sandalyeye mahkum eden de bu okulda yaşananlar. Ve suçlu kimse bulunsun. Söylediklerimin arkasındayım sonuna kadar. Bulunana kadar da vazgeçmeyeceğim.